Herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız iyidir. Her şey yolundadır. Ben harikayım. Bundan daha iyisi nasıl olur diyorum. Şimdi sizlerden de gelen talep üzerine Instagram'da bir arkadaşlarıma sorayım dedim. Instagram'da beni takip eden değerli arkadaşlarıma. Onlarla daha çok aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi konusunda karar kıldıkları için bu videoyu bununla ilgili çekmek istiyorum. Bakalım süreçte, enerjilerde kalbinizdeki kişinin durumu nedir? Ne yapmayı planlıyor, ne yapacak? Bunlara yanıtlar almaya çalışalım. Kartlarımıza bunların mesajını soracağım. Tabii bununla birlikte sizden ricam, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olursanız çok memnun olurum. Bununla birlikte videoya beğeni atabilir, yorumlarda benimle beraber şunları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda ne gibi konular gelsin, hangi konulara cevap almak istersiniz, merak ettiğiniz şeyler nelerdir? Lütfen yorumlarda benimle bunları paylaşın. Birlikte daha güzel açılımlar yapalım. Enerjilerimizi doğru bir noktada odaklayalım diyorum. <clears throat> Şimdi kendi oluşturduğum bu üç desteği yine kullanacağım arkadaşlar. Sirius Uyanış Destesi, Kuğu Konuşturma Destesi ve Anahtar Kelimeler Destesi. Eğer bu desteleri satın almak isterseniz Trendyol'da Sevilayca mağazasından destelerime ulaşabilirsiniz. Şimdi o zaman başlayalım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen açılımımıza geçelim. Bakalım zamanın enerjilerinde kalbinizdeki kişi ne durumda? Neler yapıyor, neler hissediyor, neler yapacak? <laughs> Bunlara cevaplar almaya çalışalım. Şimdi farklı destelerden kartlar seçeceğim. Tabii yorumlar her zaman olduğu gibi arkadaşlar Sevilayca olacaktır. <laughs> Yani kart seçsem de burada her zaman kartların enerjisine bağlı kalmayabilirim. Onu söyleyeyim. İçimden o an nasıl geliyorsa, bilgi akışı nasılsa bunları da devreye sokabilirim. <laughs> Tabii şöyle mesajlar da gelmişti sizden bana. Acaba bu ilişkiye devam mı edelim, tamam mı, ne olacak diye merak eden arkadaşlarımız vardı. Yani bu nokta kartlar ne diyecek? Tabii onlardan da destek alacağız. Ben yine şuradan da almak istiyorum bakalım. Bıraktım ama yine enerji o tarafa doğru götürdü beni.
Anın enerjisinde ne yapıyor sorusuna anahtar kelimeler destesinden cevap almak istiyorum. <clears throat> Ne yapacak ya da önümüzdeki süreçte günlük hayatında ne yapmayı planlıyor? Buradan da iki tane kart alacağım. Konuşturma destesinden de kart seçeceğim ama şu an değil. Yani o gidişata göre destelerden kart alacağım. Evet. O zaman başlayalım. Şimdi kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum ama enteresan mesajlar geldi. <laughs> Hadi bakalım. Güneşler, güneşler. Yine bir tutkular, <laughs> duygular. Evet, peki. O zaman başlayalım. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili, yani tamam mı, devam mı, ne yapıyor, ne edecek <laughs> dediğimiz gibi, yani biz bir süreci okuyalım bakalım. Siz karar verin. Devam mı edelim yoksa olduğu yerde kalsın mı? Bu ilişki nereye gider noktasında sizler buna tabii ki karar vereceksiniz. Şimdi aklınızdaki kişi muhtemelen sizinle karşılaştığı zamanlarda, bu belki yeni başlamış bir ilişki olabilir ya da yani bir mesafe kat ettiğiniz bir ilişki de olabilir. Onu siz biliyorsunuz artık. Kendi durumunuza göre burayı yorumlayın. Eğer yeni başlayan bir ilişki ise bir de tabii bir parantez açarak bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir ilişki başladığı zaman maksimum 45 gün içerisinde o ilişkinin aslında nereye gideceğiyle ilgili verileri alırsınız. Yani ilişkilerinizi de kendiniz okuyabilirsiniz. Tabii ki biz kartlar aracılığıyla bir enerji okuması yapmaya çalışıyoruz. Süreçteki enerjileri anlamaya, anlamlandırmaya, buradaki sembollerden, astrolojide de olduğu gibi sembollerden mesajları alıp aslında bir yol haritası çizmeye çalışıyoruz. Fakat sizler de kendi ilişkilerinizi yaşadıklarınızla okuyabilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Eğer yani yeni başlayan bir ilişkide ne demiştim? İlk 45 gün içerisinde o ilişkinin nereye gideceğini Enerjinin ne yöne aktığını çok net kestirebilirsiniz. Neden 45 gün diyorum? Şimdi bunu şey olarak düşünün, ay döngüleri olarak düşünün arkadaşlar. Şimdi 15 günde bir yeni ay, dolunay, yani ayda bir yeni ay, bir dolunay yaşıyoruz, doğru mu? Yeni ay periyoduyla başlayan bir enerji olarak düşünürsek bir ilişkiyi. Yeni ay fazı zaten nedir? Ay daha karanlık halidir. O işte başlangıç anı olarak gördüğümüz şey. Birkaç gün sonrasında zaten hilal fazına geçer. Daha sonra işte 15 gün sonra dolunay fazına geçer. İlk 15 günde, yani ilk görünürlük, hikayeniz ilk görünür olmaya başladığı zaman da o ilk 15 gün içerisinde bir şeyler zaten bir şekillenmeye başlar, değil mi? Yani tam da burada yıldız kartı çıktı. Burada <laughs> şimdi tam bu konuya girdim. Bu kart bana hatırlattı. Buradaki yıldız kartında buradaki kadın, resmedilmiş kadın aslında astrolojik göstergelerden yararlanan ve bunlardan destek alan bir kadın formuyla resmedilmiş. Ben de o yüzden size bununla ilgili bahsetmek istedim. Şimdi çünkü üzerinde <laughs> ben bir oradan bir oradan gibi ama Sevilayca dediğim gibi burada yapacak bir şey yok. Kupa konusunun üstüne bu çıkınca hani böyle bir duygusal tamamlanma konusunun üstüne yıldız kartı ve astrolojik haritalardan yararlanan kadın formu çıkınca bu hikayeyi, bu aslında bilgiyi size aktarmak istedim. Sizler de kendi hayatlarınızda bunu değerlendirin diye. Ve bunun çok işe yaradığını göreceksiniz. Aslında ilişkinize dair aşağı yukarı bir senaryo çizebileceksiniz bu haliyle. Evet, ne diyordum? Dolunay fazına geldiğinde, dolunay nedir? Ayın görünür olduğu haldir ve bir şeyler daha parlak, daha net bir şekilde karşımızdadır. İlişkilerde de aynen bu şekildedir arkadaşlar. İlk 15 gün içerisinde bir işte o yapılanma, büyüme fazına doğru giderken bir hikaye oluşur. Bir alt zemini oluşur. Daha sonrasındaki 15 günlük o dolunay fazı gibi düşünün. Daha sonraki 15 günlük süreçte, yani ilişkinizin 30. 15 ile 30 gün arasındaki sürecine doğru giderken bu ilişkinin ağır aksak mı gideceğini yoksa doğru bir yönde mi ilerleyeceğini görürsünüz. Sonra tekrar o dolunay fazından kapanmaya doğru giderken, yani 3. 15 günlük periyotta da aslında o ilişkinin bitmiş mi yoksa devam edecek bir ilişki mi olduğunu çok net görürsünüz arkadaşlar. Yani tıpkı vücudumuzdaki bir kadının bedenindeki döngülerde olduğu gibi, ayın döngülerinde de olduğu gibi ilişkilerin de döngüleri vardır. O yüzden bir ilişkinin devam edip etmeyeceği, bitip bitmeyeceği ya da ne yöne doğru gideceği ilk 45 gün içerisinde belli olur. Karşınızdaki eril ya da dişil formun davranışları, kendi doğasını aşağı yukarı bu dönem içerisinde tespit edebilirsiniz. O yüzden eğer bazı ilişkilerde, mesela şunları çok duyuyorum, şu sorular çok geliyor. <laughs> Kartlara geçmeden böyle bayağı bir anlatıyor oldum ama aslında bu anlattıklarım da kartlardan da çok bağımsız değil. Mutlaka sizler de biliyor olabilirsiniz ama bir hatırlatma olarak aktarmak istiyorum bunları.
Evet, ne diyordum? Konuşurken ne söyleyeceğimi de unutabilirim. Olsun, tekrar hatırlarım ben şimdi. Bazen bazı arkadaşlarda görüyorum işte 6 ay, 1 sene, 2 sene, 3 sene gibi birilerini bir bekleme durumu var. Burada kendi hakkınıza girdiğinizi unutmayın arkadaşlar. Hiç kimseyi, hiçbir durumu çok çok spesifik bir koşul yoksa, çok ekstrem bir durum yoksa bu şekilde bir bekleme enerjisine geçerek kendi hayatınızdan, zamanınızdan asla çalmayın diyorum. Bu çok önemli. O yüzden karşınızdaki kişi size o birkaç aylık süreç içerisinde değil, doğru bir eylemde, doğru bir atılımda, doğru bir davranışta bulunmuyorsa şayet siz o kişiyle flörtleşmeyi keserseniz <laughs> şayet sizin için çok daha iyi olur. Şimdi tekrar açılımımıza dönecek olursak. Şimdi bu kişi sizi muhtemelen bir güneş gibi görüyor olabilir. Yani sizinle ilk karşılaştığı anda sizin zaten çok üst frekansta enerjilere sahip olduğunuzu, çok güzel olduğunuzu görmüş. Bu şekilde sizi aslında görüyor bu arkadaşımız. Bir ulaşılmaz gibi hatta, yani onun gözünde güneş gibi parlaksınız. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Büyüleyicisiniz hatta, böyle de söyleyebilirim. Bir yaş farkı durumunuz olabilir. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir yaş farkı durumu olabilir. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizden yaşça küçük bir kişi olabilir. Ya da mesafe olduğunu düşünüyorum. Bu bir ruh eşi bağlantısı olma durumunun da çok yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu ilişki ilk başta çok heyecanlı, işte hani böyle ruh eşimi buldum, muhteşem bir enerjiyle bir giriş yapmış olabilirsiniz muhtemelen. Fakat daha sonrasında aklınızdaki kişinin kendi bilinçaltındaki, yani alt bilincindeki bir takım duygulardan ötürü açıkçası hikayenin bambaşka bir senaryoya doğru aktığını düşünüyorum. Bir böyle belki bir üçüncü kişi durumu olmuş olabilir. Ya da duygusal olarak bir ayrılığa düştüğünüz, sizi inciten, yaralayan, içinizi burkan bir durum olmuş muhtemelen. Yani şu an öyle bir ayrılık sürecinde misiniz gibi geliyor <laughs> açıkçası bana. Ya da bu videoyu dinleyen arkadaşlarımızda böyle bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bu arkadaşımız muhtemelen aslında şöyle bir duyguya kapılmış gibi geliyor bana. Evet, sizinle karşılaştığı anda bu kadın benim hayatımın kadını, onunla birlikte aslında çok güzel bir hayat planlayabilirim. Birlikte çok güzel günler yaşayabiliriz. Bu enerjiyi hem kendisi hissetmiş hem de size aksettirmiş gibi geliyor. Fakat sonrasında geçmişinde yaşadığı ilişkilerden ötürü, yani daha çok ben bunu hissediyorum burada. Geçmişinde yaşadığı ilişkilerden ötürü ya bir şeyler bu kadar iyi olamaz, bir şeyler bu kadar mükemmel ilerleyemez noktasında bir Blokaj yaratmış kendi kendisine açıkçası. O yüzden böyle bir ayrılık durumu söz konusu olmuş olabilir gibi geliyor. Ve bu kişi bu durumdan da çok memnun değil aslında. Şu an ayrı ve uzakta olmanızdan da çok memnun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü size karşı olan duyguları gerçekten çok özel. Sizinle tekrardan bir araya gelmek istiyor. Kesinlikle bir araya gelmek istiyor. Sizinle bir tamamlanma ihtiyacında olduğunu görüyorum. Hayatında bazı konuları dengelemek istiyor. Yani bunlar maddi konular da olabilir ya da maddi dünyada sizinle birlikte bir şeyleri daha dengeli bir hale getirmek istiyor olabilir. Bazı koşulları eşitlemeye çalışıyor olabilir. Sizden ikinci bir şans, fırsat isteyecek gibi gözüküyor bu arkadaşımızda. Bununla birlikte dediğim gibi bir tamamlanma enerjisi istiyor. Sizinle birlikte bir yuva kurma, bir aile kurma enerjisinde olabileceği gibi sizi seksüel olarak da çok çekici bulduğunu söyleyebilirim. Geçen açılımda da olduğu gibi buradaki eril enerji oldukça tutkulu, duygulu, arzulu bir noktada çıkmış. Yani ikinci bir şans, bir fırsatın doğmasını istiyor. Bunun için de arkadaşlar, yani bu fırsat noktasında çok düşünmüş. Dediğim gibi bir böyle bocalama, bir blokaj dönemine girmiş fakat bu enerjilerden çıkıp hayatına tekrardan sizinle ilgili durumlarla ilgili yeniden bir şeyleri başlatma kararlılığına gelmiş olduğunu görüyorum. Burada anahtar kelimeler destesinde zaten yolculuğa çıkmak, istekleri peşinde gitmek, hedeflerine ilerlemek ve kararlı olmak kartı geldi. Bu kartlar da zaten bu enerjileri bize vermişti. Evet, buradaki eril form çok artık net bir şekilde ne istediğini biliyor. Ne istiyor peki bu arkadaşımız? <laughs> Gördüğünüz gibi burada teklif etmek, aşk itirafı, yüzük, söz, nişan kartları çıktı. Burada zaten kupa onlusu kartımız gelmişti. Bir aile enerjisi, bir duygusal olarak tamamlanma isteği, arzusu vardı bu arkadaşımızda. Evet, yani aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi durumları artık daha stabil bir hale getirmek, sizinle yeniden bir araya gelmek isteyecek gibi gözüküyor önümüzdeki süreçte. Yani istekleri burada isteklerin içerisinde siz varsınız. Hayatında hem iş olarak da bir şeyleri kararlı bir halde ilerletmek var ve sizden yeniden bir şans isteyebilir. Ve sizinle nişanlanmak istediğini ya da işte ne bileyim bir yüzük hediyesi olabilir ya da duygularını itiraf edebilir. Evet, yani duygusal olarak sizinle bir arada olmak istediğini, yeniden bir araya gelmek istediğini, bu yaşanan negatif durumları telafi etmek istediğini kartlar bana söyledi. Peki Rumi'den de kart seçelim. Peki Rumi ne diyor? Bu ilişki <laughs> nereye doğru gider? Neler olur?
Bakalım Rumi ne diyecek? Buraya kadar kartlar gayet güzel, pozitif geldi. Evet, bakın burada da zaten bir kupa yedilisi kartı gelmişti. Rumi'de de kupa yedilisi kartı geldi. Aynı zamanda büyücü kartı da geldi. Rumi'nin mesajını okumak istiyorum. Diyor ki mevcut dünya rüyadır, uyanan ise gerçek olmasını düşler. Şimdi bu arkadaşımız muhtemelen bu bilinçaltında demiştim ya, negatif kodlar var ve böyle bir ayrılık süreci olmuş, işte bir üzüntülü ayrı geçen bir dönem olmuş olabilir. Bu daldığı uykudan bu arkadaşımızın uyanacağını kartlar bize söyledi. Kafasında tabii ki aynı anda çok fazla şey yapma isteği, arzusu da var. Ve bununla beraber gelen büyücü kartı, bir numaralı kart, her şeyi oldurma gücüne ve potansiyeline sahip olan bir enerjiden bahseder. Aklınızdaki kişi muhtemelen dediğim gibi artık içinde bir netliğe gelmiş olabilir. Duygusal olarak arzu ettiği şeyleri ne olduğu konusunda net bir karar almış olabilir. Ve bunlarla ilgili de hareket edeceğini bize söyler. Zaten bir majör kart geldiği zaman diğer kart açıkçası o kadar hakim olmaz enerjisi. Hele ki büyücü kartının üzerine açıkçası bu kartın çok fazla negatif anlamda hükmü kalmaz. Bu kartın pozitif enerjilerinin hayata geleceğini söylememiz mümkün olur. Peki uyanış destesi bakalım ne diyecek? <clears throat> Evet, kendi gölge yönlerini fark et dedim. Burada zaten bakın bir kılıç üçlüsü çıkmıştı destenin içerisinde. Aklınızdaki kişi muhtemelen kendisinin aslında bu ilişkiye zarar verdiğini ve kendisinin ilişkiyi bloke ettiğini fark etmiş olabilir. Mesajı okuyalım. Diyorum ki burada dış dünyanın iç dünyanın yansımasıdır. Kendi gölgelerin olduğunu görmeli, affedebilmelisin. Minnet ve şükür enerjisini çoğaltarak kıtlık bilincinden çıkmalısın. Olan olmayan her durumdaki hayrı fark ettiğinde tekamülünde ve yaşamında bir ivme kazanmış olacaksın dedi erillere. Evet, eril enerjiler muhtemelen kendi gölge yönlerini fark ettiler ve geçmişinde aslında yarattığı o duygu ve düşüncelerden çıkarak ve bunların kendi hayrına olabilecek şeklinde hayatına tezahür etmesi için bir kararlılık içerisinde olduğunu ve bununla ilgili hareket edeceğini kartlar bize söyledi. Peki size söylemek isteseydi ne söylerdi diye de kart seçelim.
Bakın 28 numara diyor ki bu da 2-8 10'a gider, bir tamamlanma enerjisine gider. Senden habersiz değilim, gözüm üzerinde. Şu an eğer aklınızdaki kişiyle irtibatınız yoksa bile emin olun o sizden habersiz değil. Sizinle şu an iletişime geçmiyor olsa dahi aslında sürekli sizi <clears throat> takip ediyor ve gözünün üzerinizde olduğunu söyledi. Evet, genel olarak açılıma bakacak olursak arkadaşlar, aklınızdaki kişi aslında sizden tamamen vazgeçmiş değil. Kendi iç dünyasında, yaşamında halletmesi gereken bir takım konular var. Bunların içerisinde biraz duygusal ve travmatik olarak takılıp kaldığını, önümüzdeki süreçte de daha kararlı bir şekilde sizinle irtibata geçeceğini söyleyebiliriz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.